Helal olsun size. Helal olsun. Yolunuz açık olsun. Allah sizi korusun.
Amin.
Hem babamın genelde her takımında, her maçta böyle bir periyodun ortasından diğer periyodun ortasına kadar diğer bir takım iyi oynuyor. Ondan sonra biz tekrardan öne geçiyoruz.
And now, Great Britain!
Onlara çok teşekkür ederiz. Ben bu kadar Türk taraftar geleceğini düşünmüyordum. Yani bilmiyordum bu kadar çok Türk'ün burada yaşadığını.
Evet, sevgili seyircilerimiz, Newcastle'dan herkese tekrar merhaba. Bugün 3 Temmuz 2022 Pazar, İngiltere-Türkiye karşılaşması var, basketbol maçı. Buradaki Türkler haftalar öncesinden bu maçın atmosferine girmişti. Bir aydır bütün Türkler bilet almak için birbiriyle yarışıyordu ve şu anda salonda çok sayıda Türk de var. Biz bu maçı öncesiyle sonrasıyla sizlere yansıtmaya çalışacağız. Bakalım kim kazanacak. Evet, burası da milli takımın kaldığı Crowne Plaza Oteli. Newcastle tren istasyonunun hemen yan tarafı. Evet, şu anda milli takımımız maçtan bir gün önce son idmanını yapmak üzere maçın oynanacağı Vertu Motors Arena'ya geldi. İngiliz milli takım da şu anda antrenmanını yaptı. Onlar da otobüse biniyorlar. Onlar gidiyor. Bizim milli takımımız da şu otobüsle geldi. Evet, sevgili seyircilerimiz, akreditasyon kartlarımızı aldık maçtan bir gün önce. Milli takımımız da geldi. Biraz sonra idmanın son 10 dakikasını basına açacaklar. Onu bekliyoruz. Yarınki maçı da ayrıca heyecanla bekliyoruz tabii ki. Buradaki Türkler de çok heyecanlı. Biletler tükendi. Şu anda sosyal medyadan Türkler bu maça bilet bulmaya çalışıyorlar. Taraftarlara satılmak üzere İngiltere milli takımının formaları ve aksesuarları da hazır. Evet, milli takımımız son antrenmanını tamamlamak üzere. Biz de Türk gazetecileriyle birlikte salona girdik. Son 10 dakikadan görüntü almamıza izin verildi. Evet, Anadolu Efes'i üst üste iki kez Euroleague şampiyonu yapan Ergin Ataman İngiltere karşılaşmasında milli takımla ilk maçına çıkacak.
Evet, scoreboard şimdiden hazır. Ve maçın oynanacağı Vertu Spor Arena genel görüntüsü. Yarın burada çok sayıda Türk taraftar da olacak.
Evet, hazırlıklarımızı tamamladık. Teknik, taktik olarak <clears throat> ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bundan sonra artık yarın oyuncularımızın sahadaki performansları tabii ki <clears throat> sonucu belli edecek. Sonuçta biz İngiltere'den daha iyi bir kadroyuz bu kağıt üzerinde ama bu tip maçlarda iyi mücadele etmek, dikkatli olmak gerekiyor. Oldukça küçük bir salon ve baskı, yani burada çok baskılı oynadıklarını biliyoruz. Son burada oynadıkları maçta Yunanistan'ı yenmişlerdi. O maçı da izledik. Yani gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Yarın Ay Yıldızı formayı en iyi şekilde temsil edecek, mücadele edecek. Ondan sonra da galibiyete ulaşmaya çalışacağız. Dünya Kupası'nda bir sonraki gruba bizi avantajlı şekilde çıkarır alacağımız buradan bir galibiyet. Hazırız.
Geldiler. Gelmez dediniz. Gelmez mi? Abi içeridekiler gelmez. Ben nereye çağır?
Aynen abi. Emekçiler burada abi.
Ben nereye çağırsan gelirim. Hem şu an yeni bir dönemin başlangıcındayız. Dünya Kupası elemesi açısından ayrı bir önemi var. Ben kadromuzun yeterli kalitede olduğunu düşünüyorum. Yarın da inşallah buradan galibiyetle ayrılırız.
Evet, milli takımımız son idmanını yaptı. Ve birazdan otobüse binip otele geçecekler. Koç Ergin Ataman oğlu Sarp'ı da getirmiş. Sarp da milli takımı ve Anadolu Efes'i yakından takip ediyor. Evet, milli takımımız şimdi otele doğru hareket ediyor. Herkes bindi otobüse. Evet, şu anda maça gidiyoruz. Öndeki arabalar Mehter Marşı'nı açmışlar. Türk bayrakları sallayarak maça gidiyorlar. Biz de arkalarındayız tam. Evet, şu anda takımlar sahaya çıkıyorlar. Önce milli takım, sonra İngiltere sahaya çıktı. Şu anda ısınıyorlar. Tribünler de yavaş yavaş dolmaya başladı.
And now, Great Britain! 1-0, Dave Odyssey!
Evet, şu anda takımlar sahaya çıkıyor.
Wearing 10,
İsimler anons ediliyor.
23, Dwayne Lautner only!
Please remain standing for the national anthem of Great Britain. Ladies and gentlemen, thank you very much. This is the FIBA Basketball World Cup qualifier. Bring the noise. Dan Clark, 22, Miles Hassan, 32, Patrick Whelan, and 77, Devon Von.
Evet, ilk topu milli takım aldı. İlk hücumu milli takım gerçekleştiriyor. Evet, milli takım ilk sayısını attı.
It's in the air. Oh! It almost went to the buzzer. And then come on right back. This ball game is not over. It is the FIBA Basketball World Cup qualifiers.
Evet, çok mutlu olduk. Türk milli takımını burada ağırlamaktan son derece mutluyuz. Yani maça da iyi başladık ama sonra bir ara onlar öne geçti. İyi farkı açarak şimdi soyunma odasına gittik. İnşallah daha iyi olacak ikinci yarıda. Yani Türk milli takımının gelmesi çok iyi oldu. Yani iyi bir basket maçı izledik.
Biz yaklaşık 1,5 ay kadar oldu. Ukrayna'dan geldik. Buraya sponsor aile olarak geldik ve çok da mutluyuz gerçekten de İngiltere'de olmaktan. Savaştan kaçıp buraya gelmek ve şu anda Türkiye'nin burada maçını da izlemek gerçekten çok gurur verici. İlk başlarda maç başladığında tabii ki bir 3-13 bir farklı başladık. Çok iyiydi. Ben oğlumla geldim. Çok güzel bir duygu. Gerçekten de Türkiye'den hani uzakta olup da 12 dev adamı buralarda ağırlamak çok güzel gerçekten. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Enes, konuşacak mısın sen de? Ya, merhaba de.
Evet.
Merhaba. Yok, konuş.
Evet, maça geldi.
Maça geldim.
Türk bayrağıyla, Türk formasıyla.
Nasıl? Güzel mi maç?
Evet, Newcastle'da yaşayan Türkler de maça büyük ilgi gösterdiler. Tribünlerin çoğunluğu şu anda Türk.
Onlara çok teşekkür ederiz. Ben bu kadar Türk taraftar geleceğini düşünmüyordum. Yani bilmiyordum bu kadar çok Türk'ün burada yaşadığını. Yani bilmiyordum bu kadar çok Türk'ün burada yaşadığını. Ya onların desteği ya çok önemli bizim için. Sağ olsunlar. Oyundan biraz koptuğumuz anda bize çok destek verdiler, güç verdiler. Onları arkamızda hissetmek bizim için en önemli şey. Onun daha iyisini yapacağız onlar için. Teşekkürler.
Önemli bir galibiyet, yeni bir takımız, yeni bir staff var ve ben oyuncularımın almış oldukları sorumluluktan, vermiş oldukları mücadeleden çok memnunum. En iyi şekilde Türkiye'yi, Ay Yıldızı bayrağı bu akşam burada temsil ettiğimizi düşünüyorum. İngiltere'nin bu sahada oynadığı son 3 maçta Almanya, Fransa ve son olarak Yunanistan'ı yendiğini düşünürsek önemli bir galibiyet. Her ne kadar bizim seviyemizde bir takım olmasa da buradan galibiyet çıkartmak bizim için çok önemli.
Evet, Türk taraftarlar Sertaç Şanlı'dan imza için sıraya girdi. Evet, şimdi herkes bekliyor. Evet, Sertaç uzun süre burada kalacağı benziyor. Evet, herkes kuyrukta şu anda. Burada yaşayan Türklerin özlemi var. Türkiye'ye karşı, Türk milli takımına karşı. Bu fırsatı kaçırmak istemiyor hiç kimse. Evet, milli oyuncular şu anda imza verme sırasında.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Şu anda Ergin Ataman'ın oğlu Sarp'la birlikteyiz. Sarp, oyun nasıldı? Nasıl geçti?
Yani bizim için güzel maç tabii ki de.
Ben şöyle ilerliyorum.
Belki heyecanlı daha bol bir maç olabilirdi ama güzel farkla kazandık. Dünya Kupası yolunda önemli bir maçtı bizim için. İyi bir galibiyet oldu. Bir ara İngiltere öne geçti sizin söylediğin gibi ama hem babamın genelde her takımında her maçta böyle bir periyodun ortasından diğer periyodun ortasına kadar diğer bir takım iyi oynuyor. Ondan sonra biz tekrardan öne geçiyoruz. Yine aynı tarz bir maç oldu. Galibiyet açısından çok önemli bir maç teknik açıdan bakarsak. Çünkü şimdi Sırbistan, Letonya ve Belçika gelecek, gruplar birleşecek. Ve burada alacağımız puan diğer gruba da taşınıyor. Kazandık. Yolumuz açık olsun.
Evet, teşekkürler Sarp. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Evet, Newcastle Türkleri olaraktan milli takımımızı, basketbol takımımızı canı gönülden kutladık. Onlara tüm kalbimizle desteğimizi verdik. Çocuklarımızla, ailelerimizle hepimiz tek yürek milli takımımızı desteklemek için buraya geldik. Tebrik ediyoruz. Kazandık. Çok mutluyuz. Teşekkürler.
Çok iyiydi, çok eğlendik ve kazandık ve çok mutluyum. Evet.
Biletler tükendi. Herkes bilet soruyordu. Siz şanslı kişilerden birisiniz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Babam tabii ki yardımcı <laughs> oldu. Ama yani gerçekten Türkiye çok iyi eğlendi ve yardım etti ve çok mutluyuz. Hepimiz çok mutluyuz şimdi.
Daha önce oynamadığım bir takım mesela ama isim söylemeyeceğiz.
Bu sene Euroleague alacak olan. Belli olmadı ama bakalım.
Yani
Hadi inşallah ya.
Var mı transferi?
Yok, kalıyorum.
Kalıyorsun. Güzel.
Orada da başarılar dileriz.
Tebrikler. İyi yolculuklar.
Kısa bir görüşünüzü alabilir miyim? Neler hissediyorsunuz? Türk milli takımı Newcastle'a geldi.
Vallahi güzel sürpriz oldu Newcastle olması. Bayağı biz 5 saatlik yoldan geldik.
Kendi kanalım YouTube.
O yüzden ama güzel. Sevindik gelmelerine.
Evet.
Atıyor musun YouTube'a? 3 ay önceden biliyordum zaten ben geleceklerini. Ben de zaten burada oynuyorum. Kendi takımımız var. Salonun müdürü de arkadaşımız bizle beraber oynuyor. 3 ay önce söylemişti zaten bana. Taraftar da getirmemizi istemişti. Sağ olsunlar. Yardımcı oldular. Biletleri de verdiler bize. Biz de buradaki arkadaşlarımız elimizden geldiği kadar sattık. Güzel oyun oldu. Milli takıma diğer maçlarında, önümüzdeki grup maçlarında da başarılar diliyorum.
Evet, Shane Larkin maçın kahramanıydı 22 sayıyla. En çok sayı üreten oyuncuydu.
Görüşürüz abi, selamlar. Sen de çok selamlar.
Thank you. Thanks so much.
Helal olsun size, helal olsun. Yolunuz açık olsun. Başarılarınız devam olsun. Allah sizi korusun.
Amin.
Helal olsun size, helal. Gururumuzsunuz.
Sizleri çok seviyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Burada bir maç bitti. Türkiye kazandı. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi hepsi birbirinden güzel oynadılar. Hepsini de tebrik ediyorum. Hepsini alnlarından öpüyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Kafileyi de ağırladınız mekanınızda.
Aa, o bizim işimiz yani. Gönül isterdi ki dün de ağırlayabilseydik ne mutluydu. Ama bugün güzel ağırladık. Memnun oldularsa ne mutlu bizlere.
Evet, şu anda milli takım da hareket ediyor İzzet abi.
Evet, ben de müsaade isteyeyim. Onlara hayırlı yolculuklar diliyorum. Güle güle gitsinler. Başarılarının devamını diliyorum.
Tamam. Evet, milli takım galibiyeti aldı ve şu anda havaalanına doğru gidiyorlar ve herkes onları uğurluyor.
Arkadaşlar teşekkürler. Görüşmek üzere.
Evet, bir milli heyecan da bu şekilde sona ermiş oldu. Evet, sevgili seyircilerimiz, İngiltere-Türkiye maçı sona erdi. Türkiye 85-71 kazandı. İhtiyacı olan galibiyeti buradan alarak Türkiye'ye döndü. Burada bir basketbol şöleni yaşandı diyebiliriz. Burada yaşayan Türkler oynanan oyundan ve galibiyetten çok mutlu oldular. Maçtan sonra da Türkler burada oyunculardan, teknik heyetten imza aldılar. Epey bir yoğun ilgi vardı oyunculara ve teknik heyete. Gerçekten burada yaşayan Türkler açısından güzel bir gündü. 3 Temmuz 2022. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.